Evet dostlar, Max Payne'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi bu havaalanı alanındaydık. Şu elemanları yemeye çalışacağız bakalım. Şunu da vurdum mu? Şunu da vurdum mu? Bir de şu varmış. Onu da vurayım. Sanırım kalmadı. Hala sesler var ama. Üstten mi geliyor? Nereden geliyor bu ses? Abi dur bir sık şunu ya. Max. Max ya. Kalk. Nefret ediyorum abi şu lazerli silahtan ya. Bir tane cam bastım. Allah Allah. Hiç sevmiyorum şu lazerli silahı ya. Neyse devam edelim. Sanırım şuradan çıkacağız aynen. Bir tane daha cam bastım. Kim var lan burada? Ha belli. Oy oy oy. Mermiler yanımdan geçiyor. Şuna da vuralım bir tane hocam. İleriden gelen de var. Bayağı ileriden geliyor. Glo'a geç. Altta adam var mı? Altta. Yok. Ha, altın yukarı katına çıkmışım zaten. Koşma oğlum, önüme koşma, sakin ol. Kim kaldı başka? Bu da öldü hocam. Oo, bu kalmış bir dakika. Abi şuna bak, ölmüyor. Çelik yelek var ya, ölmüyor. Neyse cam falan var mı? Var. Bir tane cam bastım.
Felt like my vacation was coming to an end.
Basamadım.
Only I wasn't heading home with a sunburn, a bag full of duty free, and a dose of VD.
Tatilim sona eriyor.
I was making a bet that would put me in handcuffs or a body bag.
<laughs> O da gitti. Gelin lan. O da gitti. İki kişi gitti. Gel lan sen de. Üç kişi gitti. Hah, ver hocam şu silahı, adam akıllı ya. Hem bunda golden eklentimiz de var. Oo, dur ilk başta baktım göremedim. Şşş, merminin gidişine bak be, işte bu. Koca ofisi sanırım temizledik.
These were Becker's guys. Him and Victor had a private airport to go with their private army.
Becker'ın adamı, evet.
In their private jet.
Bir tane cam bulduk. Özel jetleri ve havaalanları varmış.
This was the back office. They'd be on their way to the nearby lounge.
Tamam, hemen devam edelim. Sağ mı sol mu? Sağ. Tamam. Burada nasıl bir olay var? Altın silah parçası var. Bomba atarın. Evet, bir tane daha cam bulduk. Güzel. İki canımız var. Şuradan devam edeceğiz.
The doors lead in the direction of the main terminal.
Ana terminale gidecekmişiz. Tamam. Oo, 2 4 can oldu. Ulan şu kendi şeyimi görünce adam geliyor zannettim.
The customer restroom. I could get through to the departure gates up ahead.
İlerideki kalkış kapısına doğru git dedi. Gittim. Ne oluyor?
There were UFE all over the airport and civilians were being moved out. Looking at it one way, shutting down the airport for their escape was a weird sort of compliment, but one I didn't need.
Sivilleri dışarı çıkartıyorlarmış. Beni gördüler mi lan? Beni görmüşler hocam. O zaman bunları öldürmek boynumuzun borcu. Nereden geliyorlar? Hepsini tek tek bakacağım. Bunları öldüreceğim. Neredesin lan? Bayağı uzak ha adam. Şurada. Yanında bir tane daha eleman var. O da gitti. İleride bir eleman var. O da gitti. Başka var mı adam? Geliyorum. İleriden gördüm, geliyor şurada. Bir tane cam bastık. Güzel ilerliyoruz şu anda. Sakin, temiz ilerliyoruz. Oo, yukarısı da varmış. İyi gelsin hocam. Şunlardan mermi toplayalım. Önümdekini bağlayayım. Şurada bir tane daha var. Bayağı adam geliyor ha burada. Bu şarkı ne lan? Oyun finale mi giriyor ben mi bilmiyorum.
A gate had opened at the other end of the departure lounge.
Oha oğlum, ne oluyor lan? Bekleme salonunun kapısı açılmış dedi Max. İyi, bayağı bir adam aldım orada.
Aldıkça geliyorlar ama. Bir tane daha can bas. Bir tane daha bas. 3 kişi daha alacağım. 3 kişi daha aldım. Abi geldikçe geliyor manyaklar. Şimdi mermi biraz sıkıntılı. O da gitti. Bitti mi? Bayağı adam aldık. Da bu şarkı sanki finale girecek gibi hissettiriyor. Ver ver ver. Mermilere bak. Dur, nereden sıkıyorsun? Buraya kadar gelip de ölmem koçum, kusura bakma. Bir can daha basacağım. İşimi garantiye alayım. Öldü mü o? Ölmedi herhalde. Öldü mü? Ölsün artık, yeter. Sanırım şuradan yukarı çıkacağım. Buradan giriş var mı? Yok. Yani bu müzik hiç hayır alamet değil ya. Oh be, sonuncularını da aldım. Evet. Devam edelim. Şuradan mı? Altı patlar alacağım hocam. Ver altı patları.
They weren't here. I had to keep moving down through the airport.
Havaalanına doğru gitmeliyim. Şimdi havaalanı nerede Max? Onu bir bilmemiz lazım. Sanırım Deagle'la mı değiştim altı patları ya? Olabilir. Havaalanı diye yazması lazım. Sanırım ileride ya havaalanı. Şunun da mermisini aldık. Havaalanı bura işte, görüyorum dışarıdan.
There weren't any other flights clogging up air traffic control.
Başka bir uçuş yokmuş.
Victor would be clear for takeoff as soon as he was ready.
Havalanmaya hazır olacaktır. Şimdi buradan gidemiyorum ama silah parçası verdi. Şimdi hocam nereden gideceğim? Şuradan inmeye deneyeceğim merdivenden. İnelim bakalım nereye gideceğiz. İn in in. Uçarak in.
They weren't going to wait for me to wave them goodbye. If I wanted to be part of the sending off party, I had to step it up.
Beklemeyecekler, evet. Hızlanmalıyız ama nereden Max, nereden? Şuradan mı lan? Hadi lan, burasıdır belki. Ha, can da var.
Airports always made me nervous.
Şimdi şunu ateş etsek bir şey oluyor mu? Buradan değil. Çok da geri geldim. Acaba ileriden miydi? Bir tane can bastım.
Hadi burası bari olsun ya. Burası da değil hocam.
I had no reason to hang around these gates. They weren't here and the shops were closed.
Dükkanlar kapalı, evet. Biz buradan geldik. Ah be Max, ah be Max. Bir bulamadım ya. Nereden olabilir ki? Yani buralarda şu anlık girilecek çıkılacak bir yer yok. Bir daha bakayım şuralara. Işıklar falan yanıyor ama dükkan sahipleri yok. O yüzden bekleyelim hocam. Silahı diyor ne yapmak için?
Keep going, Max.
G tuşuna mı bas?
They're here somewhere.
Bırakmak için mi diyor.
Find them.
Bul onları. Burada bir yerde bul onları dedi. Acaba neredeler? Şimdi şu kapı mı açılacak yoksa? Şunu da denemek istiyorum ya şuraları. Uçak geldi hocam. Uçağın sesini duyuyorum. Şuradan devam edelim bir de. Bura bir yere çıkıyor mu? Hadi ya. Hadi. Yok, burası da çıkmıyor. Max nerede bulacağım onları? Ah be Max, bir ipucu vermedin ki şu taraftan diye. Helikopterler geliyor, uçaklar geliyor. Hah abi of. Biliyordum ben bunu, ilk başta basmaya çalıştım hatta. Neyse. Bunlar ölüme koşan yine kodomanlar. Fazla canım yok. Uğraştırmayın beni. Havalanına doğru gitmem lazım.
The tram to the next terminal was down the escalators.
Diğer terminale giden yol mu dedi. Okuyamadım. Altta da adamlar var. Canım çok azaldı ya. Of. Ya sen niye ölmüyorsun dayı? Of, kapılar açıldı. Işıklar söndü.
Nerede lan bu adamlar? Ölmek daha mantıklıydı. Bir dakika. Işıkları kapatıyor şerefsizler. Çok gafil avlayacaklar beni, belli oldu. Üçünü bir alayım sakince. Şimdi üçü gitti. Merdivenden devam edeceğiz. İki eleman daha geldi. Şimdi daha da gelmeye devam edecek. Onları da alacağım. Tamam, sorun yok. Biraz daha iyiyiz. Canımız gitmeden aldık. Mermimiz 140 tane idare eder. İyi, mermi de toplamış olduk. Şunda da vardır belki. Altı patlar iyidir. Şimdi hocam şuraya cover alacağım ben. Şuraya cover alalım. Işıkları kapattılar. Lazer burada işe yarayacak herhalde. Abi bunlar ne yapıyor ya? Ölüme koşuyor manyaklar. Neyse. Oy oy, lazer tutma bana. Yahu bir dur adam ya. Bir dur ya. Burada bırakalım dostlar. Bölümü çok uzattık. Yani diğer bölümlerde bu senaryoda geçeriz. Final az kaldı diye düşünüyorum yani. Bayağı bir yol geldik. Bakalım neler olacak. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.